Ne yapıyorsunuz lan? He? Bak kedilerimiz büyüdü bak. Bak bunlar yavruydu, kocaman oldu. Bak büyüyor bunlar. Genç oldu genç. Genç kedi bunlar, genç kedi. Hadi bunlar büyüyor la. Bak bak bunlar büyüyor bak bak. Bir sürü kedi var burada, yavru kedi var bir sürü. Şunlar yeni doğmuş. Bunlar da burada yeni doğmuş. Bakar mısınız? Bunlar yenicik. Öbürleri büyüdü, şimdi sıra bunlarda. Bak şurada bir tane zenci var. Zenci Japon bu, zenci Japon. Gel. Gel bakalım yavrum. Seni görsünler, gel. Şunlara bakar mısınız bak. Zenci Japon bu. Hani bunlar yeni. Bunlar yeni. Bak bak yeniye bak yeniye. Uyuyordu bunlar, uyandırdım. Bunlar da büyüdü. Eski. Eski kedi bunlar da, eski kedi. Bu da annesi. Bak bunlar büyüdü. Piş, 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 piş. Ne yapıyor yavrum? Yapma kuzum benim. Hani bunlar akşama kadar susmuyor. Miyav miyav diye etrafta geziniyor bunlar. Bunlar büyüdü, geziniyor bunlar. Şimdi sıra bunlarda. Yarın bunlar da büyüyecek. Miyav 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 gezecek burada. Oynayacak, abileriyle oynayacak. Ablalarıyla abileriyle oynayacak bunlar da. Değişik değişik renkler. Siyah var. Ondan sonra siyah beyaz var. Kahverengi var. Bunların annesi de bu. Öbür demek ki şunun kızı bu. Şunun kızı. O da büyüdü, anne oldu. Değil mi kızım? Sen de anne oldun değil mi? Anam yavrularım benim, yavrularım. Hepsi de anne olmuş bunların. Hadi bakalım.